Bana balık tutturmayacaklar ama belli oldu ya. Evet, Suat'ı çekiyorum şimdi. Ben gene burayı gösterdim. Ucunda. Abanıyor. Banıyor pardon. Nasıl Suat, geldi mi? Patlattı Osman abi. Evet, şunu bir daha gösterdim. Balık kudurdu artık, beni tasmala diyor. Hadi oğlum asıl biraz daha asıl. Asıl götür. Senin olsun yem hadi. Aldım işte. Al Osman abi çek bunu. Sevgini al.
Sen çek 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 çek. Sen zevkini al.
Ben o şeyi Şeyi çek, Suat'ı çek.
Sen zevkini al.
Suat'ı yeri. Kepçeli bu kepçeli. Bunu bırakalım kepçeli ha.
Hangi kepçe nerede? Evet, Suat kardeşimin aldığı. Yavaş Suat.
O kadar da alırsın, alır mısın?
Oturmuş o ya.
Al o zaman.
Oturmuş.
Al. Evet, kepçeyi es geçtik.
Evet Suat kardeşim. Rast gelsin kardeşim.
Sağ ol abi.
Eyvallah. Evet.
Şunu mesela abi.
Kaptanım İsmail Ertan 45.
Kendi balığımı bıraktım, kepçeliyordum bak.
Aynen öyle.
Kaptanlık orada geldi değil mi?
Aynen, kaptanlık farkı.
Balığın ticaretini yapmıyoruz abi.
Yani.
Tuttururuz.
Ne yaparız İsmail?
Yoldururuz.
Yoldururuz.
Ufuk Usta gitsin bu balık.
Ufuk Usta'ya gitsin ve Mehmet abi gitsin değil mi?
Evet. Facebook'ta Akbük Kazıklı Balık Balık Turları Kaptan İsmail'den takip edebilirsiniz beni.
Evet.
Canlı yayında sıkıntı olduğu için normal yayına geçtik. Balık çok hızlı. Onun için kalamayı açmıyorum. Kaçarsa kaçsın diyorum ama açmam lazım aslında. Bazen büyük Koparıyor.
Aslında açman lazım İsmail. Yani Demit'ten kopardı biliyorsun değil mi?
Evet.
O balık nereden baksan 1,5 kilonun üstündeydi.
Senin malzemeler çok kaliteli abi. Dayanamıyor, saldırıyor.
Ya, <laughs> Ufuk Usta duyuyor musun? Duyuyor musun? Bu Filera Karban Seguar.
Biraz küçük abi.
Bak. Yoldururuz.
Doldururuz.
Rast gelsin kaptanım.
Şu kovaları da göstereyim. Kapatma abi.
Önce önce şunu açalım.
YouTube kanalından paylaşacağım çünkü yeni nesil YouTube'da.
Bu bu benim.
Kahvelerde gezmeyin yeni nesil. Bak yeni balık tutmayı öğrenin. Kahveler gitmiyor gerçi de hepsi internet düşkünü. Bunlar Suat'ın sabahki de levreği vardı değil mi Suat?
Evet. Dolap dolu abi. Bunlar çupra abi.
Levrekler nerede Osman abi?
Altında.
Altta mı? İyi, güzel.